Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben çok çok iyisiniz, keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber zengin versus fakir hesabı yapacağız arkadaşlar. Ama yapmadan önce abone olmanızı ve like atmanızı ve bildirimi tüm yapmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Ve hızlıca videomuza geçelim arkadaşlar. Burada yapacağımız tek şey şu: Brawl Stars fakir hesap, Nus Brawl zengin hesap olacak şekilde yapacağız. İlk önce fakir hesabımıza şöyle bir girelim abi. Tamam mı? İlk önce fakir hesaba bir bakalım neler var. Sonra zengin hesaba gireceğiz. Arkadaşlar daha fazla böyle video istiyorsanız beğenmenizi ve takip etmenizi ve abone olmayı unutmazsanız sevineceğim. Dedik ve hızlıca girdik. Lan bu ne? Bu ne oğlum? Oyuna girer girmez verdi. Ne bileyim. Ee, burada bir şey var mı? Ona hemen bakayım arkadaşlar hızlıca. Yok. Tamam arkadaşlar. İşte arkadaşlar bu fakir hesabım. dokuz bin yüz on dört kupayım. on yedi şeyim var. Elmasım. Yani çok iyi değilim. Şimdi bu hesapla biraz el açacağız. Şeylerim böyle arkadaşlar, görüyorsunuz. otuz karakterim var. Bu fakir hesap abi. Tamam mı? Hangi karakterle oynasak? Ee, şunu oynayalım. Ama ne oynayalım? O beşe beş knockout geldi. Hele şükür. Ulan beşe beş knockout geldiyse şunu seçmeliyiz. Değil mi? Arkadaşlar beşe beş knockout oynayalım. Ee, arkadaşlar bir de ee, bir iki gün sonra bir video gelebilir. Daha yani eğer çok like gelirse. Baz, eyvah baz. Baz sorun. Oo çok güzel Emz aldı bazı. Abi. Ya ölmeyin. Lan Draco ne alaka? Adamda Draco var. Parayla almışlar. Shelly sen gelme. Ya siz gelmeyin olmaz mı? Bizim diğer arkadaşlar nerede? Oğlum siz hayırdır ha? Ölecektim. Ka- Eyvah. Çok güzel. Lan tek attı. Ne tek attı? Yes, turu kazandık. Güzel. Arkadaşlar fakir hesapla yani bir iki el alacağız. Yani birinci elimizi atıyoruz, bir elde atacağız. İki olacak. Bir de zengin hesapla iki el atacağız. Ona bakacağız.
Ee, kanka seni almak istiyorum. Sen, seni almazsam olmaz ki ama. Değil mi? Sen burada mısın? Evet oradasın. Ha, öldüm ya aga be. Tamam çok güzel. Son bir kişi, o da Rico. Rico Bat abi alırsınız. Tek atıyor adamlar ya. Ne? Gördünüz mü ne yaptığını? Rico baba pir oldu ya. Hadi be Dynamike. Haydi Dynamike, haydi Dynamike. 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 Dynamike'a destek. O da değil oğlum. Lan nereye gidiyorsun? Adam orada değil. Aa, engel var. Ye. İşte bu kadar. Turu kazandık. Güzel. Turu kazandık abi şöyle. Stratejisi verecek. Süper de kaldı. Şimdi arkadaşlar bir de şey oynayalım. Çift hesaplaşma oynayalım. Bak görevler varmış. Hocam kult'ta görevimiz var mı? Kult istiyorum da kult. Ee, uy, kaleci ne biçim kurtarmış. Arkadaşlar Arsenal Bayern Münih maçını izliyorum onun için dedim. Ha, botlar geldi, alırız. Bak kanka orada Rico var da şu şey sıkıntı ya. Bak Rico da sıkıntı da. Bak bu da sıkıntı. Tamam onu aldık, çok güzel. Bak öleceğim, hayır. Bak işte. Çok güzel, bunu da aldık. Şöyle bot işaretini de yapalım. Çok güzel. Bunu da aldık. Birileri var mı diye hemen şöyle bir şey atacağım. Şöyle delici bir şey atayım. Arkadaşlar genellikle ortada durun. Daha karlısınız. Ama birisi geldi sanırım. Ana gel. Bot işareti yapalım.
İşte tekrardan bot işaretimizi yaptık ve win aldık. Var, görevleri varmış. Sonra yaparız arkadaşlar. Şimdi ise zengin hesaba gireceğim. Arkadaşlar. Fakir hesap gördüğünüz gibi böyle. Şimdi zengin hesap yapacağız. Sonra karar vereceğiz hangisi daha iyi. Yani şunu da verisi atıyoruz. Size yorumlara yazmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi şöyle.
Does someone here unfollow me?
What the? Şöyle girdik arkadaşlar. Savaş topu oynuyordum. Ee, tek bunu oynayacağım. Tamam mı arkadaşlar? Arkadaşlar burada e, seksenle seksen karakterlerim hepsi var. Görüyorsunuz. Elmas full. Brawl Pass hepsi açık. Ama şimdi Shelly ile oynayacağım için şuna bir tane ünvan takacağım. Anlatacak zaman yok. Yokum anlatmak anlatacağım zaman yok bilmem ne dedik. Maça başladık. Bunda da iki maç atacağız. Arkadaşlar gerçek maçta, yani gerçek maç dediğimiz yani hmm, gerçek fakir Brawl Stars hesabında iki maç attık. İkisini kazandık. Bakalım zengin hesabımda nasıl şey yapacağız. Arkadaşlar çok like gelirse e, gerçek de gerçek hesap sahte hesap yapabileceğiz. Öyle bir video da gelebilecek. Bunda hesapların gücünü karşılaştıracağız. Burada el atmayacağız. Eğer çok like gelirse. E arkadaşlar istiyorsanız şimdiden nasıl olacağını size göstereyim. E, arkadaşlar nasıl olacak biliyor musunuz? Mesela benim Shelly'm kaç şey? Ana. Mesela arkadaşlar benim hmm, Shelly'm var diyelim. Değil mi? Shelly'm kaç rütbe abi şeyden? Uy iyi götürdüm. Gerçek Brawl Stars'tan, yani ana Brawl Stars'ımdan. Shelly'm yirmi iki mi ne? Burada kaç? yirmi beş. Değil mi? Yani öyle karakterlerin seviyesine göre karşılaştıracağız. Karşılaştıracağız. Ama tabii ki o video gelmesi için tam tamına hmm, bu videoya kaç like gelsin? Arkadaşlar bu videoya eğer yüz like gelirse o öyle bir video gelebilir. Dedik ve şimdi arkadaşlar pusucu oynamam lazım. Bu adam zehirliyor adamı. Arkadaşlar genellikle size taktik vereyim. Nus Brawl oynuyorsanız lan aga be öldüm. İkinci oldum olsun, yine de kazanmış oluyorum.
Olsun, yine de kazanmış oluyorum. Bir de kimle oynasak? Ee, kimle oynayalım? Aa, Edgar'la oynayalım. Değil mi? Edgar'la oynayalım. Abi Edgar'la. Oha oha, atamadı golü. Arkadaşlar Arsenal geldi. Bayern Münih'in kalecisi tabii Neuer olduğu için kalecinin burnunun dibinde atamadı. Sonra topu vurdular. Sekti, top dışarı çıktı. Aa, atamadılar. Ya bas kardeş sen bir çıksan. Ya sen de bir çıksan abi. Ne ne ne. Şok şok şok. Hüso şok. O nasıl bölüm? Evet arkadaşlar, şimdi bir tane star açacağım ve hemen kapıştırmaya geçeceğim. Oğlum bir tane şuradan efsanevi vardı. Oğlum bu değil. Mümkün efsanevi çıkartabilir miyim? Efsanevi çıkar mı? Aga be çıkarsa bir şey işe yaramıyor. Oo bak gizemliye kadar çıktı. Abi efsanevi ver bana. Ya yine gizemli. What? Ayın. Hadi ben YouTuber'ım. Bana efsanevi ver. Bütün efsanevi yazıyormuş. Aga be. Destansı. Lan yüreğim koptu. Ender. Oo, Süper Ender'e kadar çıkıyor ama. Ender'den ne geliyor bir şey? Ender. Bakalım başka almadığımız var mı? Var var. Bunu açacağım arkadaşlar. Bunlar önemli. Arkadaşlar uzun zamandır Roblox videosu gelmiyor. Özlemiş de olabilirsiniz. Ama yakında gelecek. Abi Ender de kalmasın ya. Bekle ben bir taktik deneyeceğim. Ya. Gerçek Brawl Stars'ında denedim oldu. Gizemli çıktı bana. Hmm, tane karakter verdi. Bak Süper Ender. Oğlum Süper Ender verme. Süper Ender verme.
Bakın arkadaşlar, size taktiği şimdi göstereceğim. Ama bitmiş. Dur, efsanevi. Bakayım. Boş ver. üç, iki, bir. Dur lan, kumandayla basacağım. üç, iki, bir. Lan. Oğlum kumandanın şansına çıktı. Kumandanın şansına çıktı. Tebrikler kumanda. Şimdi arkadaşlar ee, kap Şimdi bakalım kim kazanmış diye açıklayacağım. Arkadaşlar çoğunuz tahmin ediyorsunuzdur zengin hesap mı daha iyi yoksa fakir hesap mı? Abi şimdi hmm, sıfır sıfırdan ilk beş olan kazanacak, öyle yapacağım. Güç olarak şey daha iyi. Neydi? Gerçek Brawl Stars'ın, yani hilesiz Brawl Stars'ın yani daha iyi bir sıfır. Ee, güçlü güçlü rakip olarak gelenler Nus Brawl'da daha iyi bir bir. Çok karakter olma gücü Nus Brawl'da daha iyi iki bir. Elmas Nus Brawl'da üç. Karakterlerin seviyesi Nus Brawl dört. Karakter oynama iyisi tabii ki gerçek Brawl Stars'ım, yani hilesiz Brawl Stars'ım dört iki. Arkadaşlar gerçek Brawl Stars'ım iki, Nus Brawl dört. Ee, şimdi arkadaşlar bir şey diyeceğim ama onda takılabilirim. Ee, aşamalıdan tabii ki gerçek Brawl Stars'ım. Çünkü arkadaşlar hiç kasamıyorum abi şeyden. Arkadaşlar ee, gerçek Brawl Stars'ı çok iyi kasıyorum. Ama şeyden hiç iyi kasamıyorum abi. Ee, Nus Brawl'dan. Onun için üç dört yani dört üç. Ee, para olarak Nus Brawl yani beş üç Nus Brawl yendi arkadaşlar. Nus Brawl tebrik ederim. Zaten Nus Brawl yenebilirdi zaten. Çok büyük bir ihtimalem vardı. yüzde seksen yedi Nus Brawl, yüzde altmış beş gerçek Brawl Stars yenebilirdi diye tahminleri vardı, tahminim vardı. Neyse arkadaşlar, bu da video bitsin. Daha geri, <clears throat> gelecek videoda yeni bir zengin fakir oyunu gelecek ama bu sefer kapışacağız. Seviyeler kapışacak. İşte seviyeler kapışacak abi. Altınlar, elmaslar falan kapışacak. Şimdiden kim kazanır yorumlara yazmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Aboneleri patlatmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.